Evet. İki eski katil olarak bir UMACI, bir Trapper olarak iki vs sekizde Gen Rush mı yiyeceğiz yoksa kurbanların içinden mi geçeceğiz? Merak ettiğimiz maça hoş geldiniz efendim. Bir tane pembe çiyan buldum. Pembe mi mor mu artık siz yorumlarsınız ne renk olduğunu. Çünkü benim mor dediğim şeyleri insanlar mor demiyor. Renk körlüğü amalık olduğunu düşünüyorum bazen. Merhaba canım. Onu ben bloklayayım mı? Anan. Başaramadım abi. Bir kişi asamadan gen bitirdiniz. Abi hep de doğru oynayın anasını satayım. Hep de doğru oynayın. Bir kere de yanlış oynamayın şu tükürdüğümün oyununu. Sen de palete yetiş oradan. Ya T-Bag'i Totona şimdi s- Allah Allah. Ya mesela sen ne yapıyorsun orada? Önümdeki adamın oraya kaybettiğimi sorguluyorumdur. Ha, buradaymış. Gel. Heh. T-Bag attıktan sonra ben. Ya üstünde göz var canım. Canım üzerinde göz var. Nazar olmasından şüphe ediyorum. <laughs> Sende bir çok büyük göz var bu arada sende. Sen ona git bir baktır. Gel. Gel tipine tükürdüğümün maymunu gel. O T-Bag'i sana yedirmeye geliyorum şu an. Allah'ım ya Rabbim maymun ya. Yok kardeşim gerçekten. iki vs sekiz oynamayı düşünüyorsanız oynamayın. Palet kır kırdım. Trapper da hiçbir halta yaramıyor ki. dört jam bitti bak. dört jam bitti. Biz sadece bir kişi asabilmişiz.
Yani Trapper'dan da bir şey yapmasını beklemiyorum da bu modda niye Trapper oynarsın ki abi? Hani ben niye yetişemiyorum? Duruş kontrolü. Hemen dik duralım. Kolay gelmesin inşallah. Mal. Ya abicim. Sıkıntılı maymunlar mısınız acaba? Aferin, iyi halt ettin onu yapmakla. Ya Trapper kanka, arkanda adam var ya. Bu adam mal gibi oynuyor. Allah söveceğim. Yani bilmiyorum ya. Duruş kontrolü, dik duruyorum. Yok yani bu oyun harbi oynanmıyor şu an. Şu mala da sinir oldum zaten. Maymun evladı bak, oynadığı oyuna bak şimdi bak. Al paleti totosuna monte et diyor şeytan. Su iç, suyum yok. Çay içsem çay içeyim ya, suyum yok şu an. Çayım var, çayım da buz oldu zaten, içemedim. Merhaba kanka, üzerinde göz var. Devir. Mal ya. Ya çay içeyim şu an, zaten çok sinirliyim. Beni şey yapma, üstüme gelme şu an ya. Çay da sudur işte. Çayın içinde ne var? Su var işte. Yok iyileşmek size. İzleyicilerle özel oyun ne zaman geliyor? O kadar on kişi olamayız ya. on kişi bulabileceğimi sanmıyorum. Çay iç ne ya? Çay iç diye komut mu olur? Kim çay iç diyecek? Düğün var galiba burada kardeşlerim. Mal oğluma. Tamam, suyun dibinde kalmış, onu içerim.
Ya çingen pembesi giyinmişsin bir de bana gel gel yapıyorsun ya. Al gel gel yaptıktan sonra kurbanlar. Abla mümkünse sana yüz lütfen abone olmayı düşünüyorum. Aa, abone olursan hoş olur. Ya abone olmuş olursun, destek olmuş olursun. Yani istiyorsan. Olsan da olur. Olsan ha- teşekkür ederim. Olmazsan da da olur. Ben şu malı bir alayım. Çok uzattı bu oyun gereksiz. Ya annesine küfredeyim istiyor. Gerçekten annesine küfredeyim istiyor bu maymun ya. Anormal bir insansın. Gerçekten anormal bir insansın. Gel atla. Bir zahmet hiçbir yere yetişem artık. Kafana vurayım artık ben senin. Çayım da buz kesti ya. Şu maymunlarla oynayacağım diye. Ne haber çingene pembesi? Az önce gel gel yapıyordun. Ah geldim. Bak normal ya valla oynayacağım pörkede. Normalde sinirlenmem tamam mı? Oyun yani. Alt F dört atarsın kapatırsın biter. Ama oynarken niyeyse bir sinir geliyor. O apayrı bir şey ya. Ha, burada Steve gerizekalı sağlıyormuş. Vur şuna. Ya senin M biri bile bulamıyorsun. Biz bu salakla maç almaya çalışıyoruz. Çingene. Aa çingene değil. Benim çingenem nerede ya? Öldü mü? Her jende biri var. Ben nasıl müdahale edeyim ki bu durumu?
Şunu yapan var mı? Var. Üzerinde göz olan abla. Ya atlasana içeriye. Kovalamalı mıyım bilmiyorum. Jene yapış, jene yapış. Daha çok sinir değil de toksikliğe toksiklik tarzı oluyor. O- onun da ondan da olabilir vallahi bilmiyorum. Ben genelde sinir oluyorum çünkü. Hani şu an adamlara toksik bir şey yapmıyorum. Ben kendi kendime sinir oluyorum. Ya abi bu kadar sakin oynayamazsın şu tükürdüğümün oyununa. Harbi diyorum. Yani garantin mi var orada hit yememenin? Bu nasıl bir özgüven? Malın oğlu. Önce şu maymunu almak istiyorum ben. Şöyle şu salağı alayım. Onu kırdık mı? Okey. Şimdi şöyle de bir sıkıntı var. Sen palet kırıyorsun da bundan yeniden paleti tamir ediyor. <laughs> Ya oğlum. Nazar mı ettik adamlara jenraş yapıyorlar diye. Ne oldu? Şu anda vuracağım. Yüzde bir bile olsa vuracağım ki adam falan göreyim. Nerede adam? Bana adam verin kardeş. Merhaba. Camım patladı. Cana gidelim. Burada niye kimse yok? Aha takipçi gelmiş. Hemen bakıyorum. Ya <laughs> Anita porno tükürdüm.
Sabır. Şeyin ismi Herobrine ilk kişiden mi geliyor? Herobrine'i bulan ilk kişinin ismi Han mıymış? Orada yaralı birini buldum diye umurum dışı şu an. Üç kişi kalmış. Var mı burada biri? Yok. Bir gıcırtı gibi bir ses duyuyorum da. Allah Allah. Enteresan. Fortune yani Fortune. Ama Fortune o. Gerçi bir tık andırıyor. O da doğru. Köpek moduna girmişler. Sen bir gelsene benimle ya. Ense kökünde vurduğumun malı gel gel. Gel. Heh. Ne oldu ne oldu? Bütün oyun T-Bag attığında ne oldu şimdi? İyi yine takip attım reklam geldi. <laughs> Hayır reklamına hoş geldin Trap. İyi hatırladıysan iyi, ben hiç bilmiyorum öyle biri olduğunu. Yeni öğrendim şu an. Ben Herobrine'den korkmuyordum çünkü Herobrine'den korkacağım zaman Minecraft oynamıyordum. Gel gel. Ağzına tükürdüğüm gel şuraya ya. Yürüyüşe bak maymun. Gel gel gel. Ensesine vurduğumun malı. Ben, ben buna çok sinirlendim de yanlış anlaşılmasın. Ben bir de sövmem o kadar. Kaç dakika izliyordu bir kere reklam girmedi takip etmemi beklemiş. <laughs> Şey böyle reklam verici bekledim ekranın başında. Ulan bir takip et ben reklamı basmıyor muyum diye. Hoş geldin bu arada teşekkür ederim takip ettiğin için. Ne haber nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim de D B'de oynayınca işte, işte insan D B'de oynarken ne kadar iyi olabilirse. Öyle düşün. Bir boka yara. Ya Trapper'la iki vs sekiz oynuyoruz. Düşün halimi işte. Hatch'in sesini duymaya çalışıyorum. Ondan sessizim. Tamam. Hatch'ten de kaçamadılar. üç kapı var değil mi? Aynen. Burada biri varmış. Burada biri varmış. Sonra da izini kaybettim. Oo, kapıyı falan açmış. Cesarete bak. Yiğidim, seni tanımak isterim. Allah'ın. D B D'ci geldim, hemen geldim. Hoş geldin. Bir kahve yapıp ben iki dakika geleyim. Tamamdır. Yap gel. Kaça kadar yayın? Ee, on bir diye düşünüyordum ama on bir buçuk sanırsam. Ya on bir ya da on bir buçuk. Çok gececi değiliz. Türk kahvecisi ya, neyse kahve yapıp geliyorum. Afiyet olsun. İyidir Türk kahvesi ya. Candır. Ya ben adam aldım. Diğerini de sen bul kardeşim ya. Hü. Ense köküne bir tane yapıştırdım. Ben mi öldüreceğim? Sen hiçbir şey yapmadın. Ver ben öldüreceğim. İşim var yoksa sabah? Yok, ben gececi değilim. Yoksa işim olsun. Olsa da gerçi öyle olur da işim yok. Ama yine de ben sabah insanıyım. Sabah uyanırım. Ama işsizim. Trevor, W W G G with Steve with Kate W W W. W W.